Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team ile yine karşınızdayım. İki gün e, ara verdik sayılır. Evde değildim hafta sonu, dolayısıyla e, en son yaptığım canlı yayın videosundan beri bir video yayınlayamadım arkadaşlar. Şimdi yeniden karşınızdayım. Herkes hoş geldi. Şimdi online maçla devam edeceğiz. Sonrasında da maçtan sonra iki tane paid D B atacağım. Tekli de bulmak çok zor ama şansımızı deneyeceğiz yine arkadaşlar. Bu arada kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için teşekkürler. Bakalım rakibimiz kim gelecek? Mix Japon, Blue Solid. Genelde bu iki takımla oynuyorum. Arkadaşlar diyor ki neden başka takımlarla oynamıyorsun? Platinum'da seviye S yetmiş olduğu için arkadaşlar ve bu iki takımda oyuncularım hani Black Ball kasılı olduğu için S yetmişe kadar mecburen bu iki takımla oynuyorum. Yoksa yavaş yavaş Middle School'da tamamlanıyor. Kaleci bir tek eksik orada. Kaleci bulmam lazım. Ee, kulüp takımları tamamlanıyor. İşte Avrupa takımım var, kırmızı çok iyi ama Black Ball kasılı değil. Tüm takıma Black Ball kasmak da S yetmiş yapmak düşünün yani. Ee, yetmiş çarpı on bir yedi yüz yetmiş tane. O da sadece bir tane S skill olduğunu düşünürsek her oyuncunun, ki daha fazla var. Yani en az bin tane S S R topunuz olacak arkadaşlar. O da bayağı bir zor yani, bayağı bir zamanda birikir. Rakibimizi görüyoruz. O yeni oyuncu yeni Tsubasa'yı almış arkadaş. Güçlendirmiştir buff'ını. Bir tane sandıklı Jito ayıcık var. Bir ara bende de vardı bu, sonradan başka bir oyuncuya basmıştım skillini. Bekliyoruz. Herkese iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl bir maç olacak.
勝負だ。
Kimle eşleştirsek ki bunu?
よし、ここを通す。行け、ドライブパス。
Roberto'ya attık bakalım. Nasıl değdin be Misaki? Kanser Misaki.
行くぞ。よし来い。
Ya nasıl alıyorsun ya? Çalım yapıyorum ya. Böyle basit top kayıplarından bıktım artık bu oyunda ya.
守るぞ。行くぞ。
Adam doğru tahmin edemiyor. Yine de kapıyor yani. Sugi'yi bitirdik daha maç, maçın başında. Şut çeker şimdi bu da.
この三杉淳は抜かせないぞ。ここだ。何？えっ。
行くぞ。こいつ。
Sende ne var? Razor Intercept. Kesemezsin herhalde.
腕を上げたな、翼。
ロベルトとサッカーをするのは本当に楽しいよ。
うわー、くそ。
くそ。
Kim vardı forvette ileride? Hyuga var başka.
よし。
守るぞ。
Yapma ya, yapma ya. Ya böyle oldu mu gerçekten sevmiyorum ya. Alacak. Alacak. Tabii ki alacak. Al onu Ishizaki ya. Hayda. Lan ben de pas atsa Roberto böyle iyi atamaz ha. Hakikaten atamaz. Vuralım bakalım Tsu'yla bir. Haydi Tsu. Öne geçir bizi.
よし来い。
üç tane kalkan koymuş adam ya. Yer mi? Bekliyoruz bakalım.
行くぜ。
Yemez tabii ki.
そうはいくか。
Bize gel. Hemen bitireyim şunun staminasını. Yok, Jito'ya geldi ya. Gele gele.
守るぞ。
勝負だ。
Haydi bakalım. Sugi'yi iyice bitirdik.
それ、行け。
Alırız herhalde ama şut çekti.
僕が止める。ここだな。
行くぜ。
Hemen Hyuga'ya. Hemen Kojiro'ya.
行くぞ。わしが相手してやるたい。
Haydi Kojiro. Haydi Kojiro.
ああ、勝負はここからだぞ、みんな。
Çıldırdı Tsubasa.
よくタイガーショットが打てる位置まで走り抜くんだ。絶対に勝つぞ。
Full power yakalım, hemen vuralım.
行くぜ、絶対に俺たちが勝つぞ。
Haydi Kojiro. Kalenin dibinden. Bunu atman lazım. Uçurman lazım Wakashimazu'yu.
俺はもう負けるのは嫌だ。大 空翼 に負けるのはもうたくさんだ。
Ya hep gümüş kritik ya. Hep gümüş kritik ya.
よし 来い。
Adam şimdi Rainbow yakar. Bekliyoruz rakibimizi. O da gümüş yaktı.
行くぜ。
Haydi be Hyuga.
そうはいくか。
Uçur ya. Ya yok arkadaş, hayret bir şey ya. Tusu'yla vururum ben de. Tusu atar. Tusu atar. Tusu'yla geliyor. Gol mü geliyor? Ya yine gümüş kritik ya. Allah Allah, ne kadar şanssızım ya.
よし来い。
Wakashimazu da terlemiş vaziyette yani. Pozisyonunu kaybetmiş adam. Haydi gol olsun.
このサッカーグラウンドすべてが 俺は絶対に負けない。
İşte bu.
いや、スカイダイブシュートだ。
Ve bir sıfır öndeyiz.
何？
İlk yarının sonunda attık. İkinci yarıya avantajlı gireceğiz. İkinci yarı değişiklikler yapacağım arkadaşlar.
俺は 必ず勝
Bakalım bu değişiklikler işimize yarayacak mı? Hadi Nitta. Yak Rainbow'u. Bravo be. yüzde üçlük ihtimal gerçek oldu ha. yüzde üçlük. Ya vurdum ben, şut çektim. Nereye vurdu? Bakar mısın? Inani diyelim.
つ。何？
Şut çektim ya.
何？
İkinci yarıya ne yapıyoruz?
Alıyorum abi Kishida'yı. Alıyorum Kazuo'yu. Takashi pardon. Pardon. Ne? Ne Takashi'si? He, Kishida. Kishida, Kishida ve Kazuo'yu aldık. Hadi Roberto seni az daha bekleteyim. Uzatmaya giderse de Aoi'yi alacağım arkadaşlar. Yedek kalecisi kimmiş? Kulüp Genzo. Sandıklıları almış. Siz de almadıysanız alın arkadaşlar. beş ve üzeri Japon'a, yani beş Japon aynı renkten kullanabiliyorsunuz. Hani sekiz solid vardı ya, bu da beş artı solid. on beş buff veriyor bunlar.
エンジン全開でいくぜ。
Evet.
俺は今間違いなく憧 れのフィールドの上に立ったんだ。
Kulüp Genzo ile Aoi'yi aldı rakibimizde. Izawa'da top. İkinci yarıya rakibimiz başladı. Izawa top sürdü. Kojiro'ya. Kojiro yapabileceği hiçbir şey yok.
来い。行くぜ。
Aoi her türlü geçecektir.
そこだ。
Şekil A'da görüldüğü üzere normal duvar pasıyla geçti adam. Risk aldı. Şimdi aldık mı? Yapma Tusu ya. Yapma Tusu ya.
来やがれ。
来い。
遠慮なく行くぞ。
Oo. Herifin şeye bak. Momentlere bak. Momente bak. Hizaya gel arkadaş. Her türlü geçecek bu bizi ya. Golü yedik yani. Yo. Niye böyle yaptı?
何？
Bot mu şu an? Botla mı oynuyorum?
よし、
İkinci yarı. İlk yarı halbuki hello dedi. Merhaba dedi. Ne haber dedi. Hop.
勝負だ。
俺が止める。
よし、こいつには俺がつく。
Geçer misin Roberto bunları? Geçsen ne yapabiliriz? Buradan çekeceğim ya.
Bana dönerse de bombalayacağım
よく見ておけ。これが俺の最強のシュートだ。
kaleyi. Şutlarla. Haydi bakalım Roberto.
お前には 活躍はさ せん。
Yok artık ya. Blok mu yaptın gerçekten?
行くぜ。はっ、どうだ。
Alır abi. Bunun bloğu süper. Bende de var. Takashi'de o top. Takashi'de.
止めてやる。うお
Bravo.
ー、よっ しゃ
Takashi diyorum. Kishida.
そら、勝負だ。
わしが 相手してやるたい。
Ne var sende? Forcible Interception var. Altusu be. Alamadı.
よし来い、行くぞ。
Ne yapacak? Çalım mı? Çalım için yaptım ama. Bakalım. Yok ya.
行くよ。
Bilemedik.
行くぞ、美咲くん、葵。おう、翼さん。
Geldi vallahi o iyi.
翼さんと美咲さんと俺とで全日本ゴールデントリオだい。
Çok fena geldi vallahi.
せい
Bir tane adamım çok geride vardı ya. Ishizaki miydi o? Ne geziyorsa orada. Şuna bak hele nerede?
ほっ、
Ishizaki ne geziyorsun orada ya? Hakikaten ne geziyorsun ya?
行くぜ。行くぜ。
よし来い。
Bende o top. O top bende. Sonrasında ne yapabilirim? Evet, ne yapacağımı buldum.
絶対に俺たちが勝つぞ。
Haydi bakalım Misaki. Gel bana gel. Hadi ver kaç yap. Çalım yaptı. Almamız lazım. Alamadık ya. Neyse Igawa'da. Hemen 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 Nitta'ya. Tsubasa'ya geçmez şimdi ya.
この俺を忘れちゃ困るぜ。行くぜ。
Geçiremedik. Keşke maç up'a girseydim ya. Hata ettik. Hadi Kazuo al onu. Kishida'da o top. Kishida'da.
止めてやる。
İyi ki almışım Kishida'yı.
うお
Jito olsa geçerdi bu top.
ー、よっしゃ。
Giderdi.
Şimdi atak sırası bende derken maç mı bitti? Ne vardı maça girseydik iki sıfır olsaydı? Yapacak bir şey yok. Maç burada bitiyor arkadaşlar. İki tane de paid D B'mizi atalım. Belki tekli D B'de buluruz, buluruz belli mi olur?
またロベルト に 頼ってしまった。
Hyuga çıksa mavi takımıma.
行くぜ。
Testi bak bir de ikize diyor bak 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 son dakikada. Bir de ee, ne diyordum he, mavi Hyuga çıksa testi biraz dinlendirsek artık. Teşekkür etsek kendine. Olmaz mı? Bence çok iyi olur. Haydi bakalım atalım. İki tane paid D B'mizi şuradan sallayalım. Mikser salladım bayağı. Elimde olmayan üç oyuncu geldi arkadaşlar. Ishizaki geldi. Middle School. Ondan sonra kim geldi? Yine Sorimachi geldi. Bir de kulüp oyuncusu şu tank şutunu çeken Çağ geldi, kırmızı. Bu da biriksin bakayım. beş tane oldu. on tane olana kadar birikecek herhalde. Şuradan tekle gönderiyoruz arkadaşlar Paid'den. Haydi bakalım. Bir yazı versen ne güzel olur. Hiçbir şey yok, bomboş gönderdik.
まさかお前と組むとはな。
行くぞ、ディアス。
Bir yazı versen derken çıksın demedim yani. Kart yazı olarak versen. Vururken değil. S R bile vermiyor. R kart veriyor ya. Bu teklilerden acaba çıkaran oluyor mu ya? Binde birdir ha. Yani şuradan çıkar mı ya? Nerede? Haydi Hyuga. Haydi Hyuga. Çağırıyorum seni. Gel bana. Haydi Hyuga.
今だ、この タイミングだ。
Sarı gelecek bu sefer.
クライ フォート。
S R.
行け。
Geç. Bugünkü paid'ler de boşa gitti. Umudum yok zaten bu teklilerden. Bir tane S R verdi. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, Kaptan Tsubasa Dream Team tüm hızıyla devam ediyor. Ee, yeni oyunu da dört gözle bekliyorum. Rise of New Champions. Canlı yayınlarda devam edecek arkadaşlar. Fırsat buldukça özellikle hafta sonu arkadaşlar canlı yayınlar olacak inşallah. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.